Selamünaleyküm arkadaşlar. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun değerli takipçilerime. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükür olsun. Gene erkenden kalktım ben arkadaşlar. Ev halkı uyuyor. Ben hemen şöyle beşamel soslu güzel bir e, fırında tavuklu buğu yapacağım. Gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Hemen malzemelerimi oraya hazırladım. Domateslerimi falan soydum. Tavamı da ocağımın üzerine koydum. Orada hazır. Hemen malzemelerimize geçelim, doğrayalım. Sonra yapım aşamasında hep beraber yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle malzemelerimi sayayım arkadaşlar. İki tane domatesim var. Kabuklarını soydum. Bir tane kırmızı biberim var. Şöyle üç tane yeşil biber. iki tane soğan. Bir diş de sarımsak koydum. Lezzet versin diye. Tabii ki siz bunun nüfusa göre miktarını çoğaltabilirsiniz. <clears throat> Biz üç kişiyiz arkadaşlar. Artsın istemiyorum. Zaten kaşarlı bir şey yapacağımız için çabuk e, sıcaklığıyla yenildiği zaman daha güzel oluyor. Benim bıçağım kesmiyor. Bir de şunu deneyeyim arkadaşlar. Bu daha iyi. Yarım kilo da tavuk göğsüm var. Onu da bunlardan sonra doğrayacağım inşallah. Sonra beşamel sosumuzu yapacağız hep birlikte. Dediğim gibi ben üç kişilik yapıyorum arkadaşlar. Miktarını kendi kafanıza göre çoğaltabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz Ramazan kim? Ramazan bunu yemeyecek. İçinde yeşillik olduğu için. <laughs> Onu da sade patates kızartacağım. Benim bu büyük bıçaklarım hiç keskin değil. Hemen ben şunu bırakıyorum. Şöyle küçük meyve bıçağımı aldım arkadaşlar. Bunlar daha keskin. Soğanımızı elimle doğrayacağım. Ben elde doğramayı daha çok seviyorum. Daha ince oluyor. Hemen şöyle kenarına da soğanımızı doğrayalım.
Hemen ocağıma yağımı koyacağım. Şunu da doğrayayım arkadaşlar. Yağım ısınana kadar öbür soğanımı doğrarım. Arkadaşlar dört yemek kaşığı yağımı koydum. Hemen şöyle doğramış olduğum soğanlarımı soğanlarımı bir de sarımsağımı da koydum içine. Bir diş sarımsak da doğradım. Güzelce soteleyelim. Soğanlarımız az pembeleşsin. Ondan sonra hemen biberlerimi dökeceğim. Hep beraber pembeleşsinler. Soğanlarım pembeleşmeye başladı. Hemen şöyle biberlerimi de ben hemen arkadaşlar etimi doğramaya başlayayım. Bu biraz daha kızarsın. Şöyle ince ince tavuk göğsümüzü de doğrayalım. Ta erkenden çıkarttım ama tamamen çözülmemiş arkadaşlar. Dolaptaydı bu. Bu şekilde ince ince doğrayalım. Ama zor doğranıyor. Daha doğrusu bıçağım kesmiyor arkadaşlar. Bıçağın ağzı çarka verilmesi lazım.
Hemen ocağımdakini karıştırıp. Evet canlarım, uğraşı sonucu etlerimi doğradım. Gerçekten bıçaklarım ağzı tamamen kör olmuş arkadaşlar. Zor doğradım. Hemen şöyle pembeleşmiş soğanımın içine etimi de ilave ettim. Domatesimi en son katacağım arkadaşlar. Suyunu vermeden, domates suyunu vermeden tavuğum güzelce içinde bir şöyle pişsin. Altını hafiften açtım. Etlerimiz gayet güzel pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben şimdi bunun üzerine biber salçası kullandım. Domates iki tane koyduğum için biber salçası kullandım. Şöyle de pul biberim, karabiberim, sarımsak tozum var. Bir de çay kaşığı koydum arkadaşlar. Şey koymayacağım, tuz koymayacağım. Çünkü bu salçayı yengem dedi köyden. Çok tuzlu. Eğer bir de tuz koyarsam yemeğim gerçekten bazen unutuyorum, atıyorum tuzu, çok tuzlu oluyor. Bugün aklımda <laughs> hiç tuz koymayacağım arkadaşlar. Bu buna yeterli. Hemen şöyle salçamızı karıştıktan sonra doğramış olduğum iki tane domatesimi domatesimi de döktüm içine. Ağzını kapattım. Güzelce domatesleri erisin. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Etimiz, domateslerimiz gayet güzel öldüler. Ben bunu arkadaşlar videoyu kapattan sonra kapatmadan önce unutmuşum. Bir su bardağı sıcak su koydum. Biraz da kekik koydum. Bir tatlı kaşığı da. Onunla beraber güzelce kaynattım. Şimdi ben bunun altını kapatıp beşamel sosuma geçeceğim hemen. Şimdi beşamel sosumuz için şöyle bir buçuk tere, bir buçuk yemek kaşığı tereyağımız var. Tereyağımın içine de arkadaşlar iki yemek kaşığı da unumuz. Unumuzu tepeleme doldurdum.
Şimdi bunu güzelce kavuralım. Altından kısalım ocağımızı arkadaşlar. Yakmayalım unumuzu. Un kokusu çıkana kadar kavuralım, tereyağımız erisin içinde. Bu e, beşamel sosunun içine şey de koyabiliyorsunuz, çiğ krema. O da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama ben koymayacağım. Sade unla yapacağım. Unumuz beyazlaşana kadar kavuralım. Kokusu çıksın, un kokusu tamamen. Ocağımızın altını azıcık açalım. Bir buçuk yemek kaşığı tereyağı içindeki, iki yemek kaşığı tepeleme dolusu unumuz var. Şimdi iki yemek, iki şöyle su bardağı, iki yüz milimlik su bardağıyla da iki su bardağı süt koyacağım. Unumuz güzelce kavrulduktan sonra şöyle beyaz köpükler oluşmaya başlayınca kavruldu belli oluyor arkadaşlar. Gayet güzel kavruldu, köpürdü şöyle. Hemen sütümü ilave ettim. İki bardak sütüm arkadaşlar. Şurada altta çok az bir şey kaldı. Onu da döktüm. Siz çırpıcıyla çırpabilirsiniz. Tencereye baş, başka bir tencere kullanırsanız. Ben çırpıcı hiç vurmayacağım. Teflon tencere kullandığım için çizmesin arkadaşlar. Kar, e, kaynayana kadar güzelce hiç bırakmadan karıştıralım. Beşamel sosumuz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ben bunun üzerine şöyle biraz karabiber döktüm. Bunu güzelce karıştıralım tekrardan.
Yeter, altını kapatalım arkadaşlar. Evet canlarım, beşamel sosumu da aldım kenara. Şimdi şöyle yaptım. Tavuklarımı borcama, küçük borcama boşalttım. Her tarafını düzdükten sonra beşamel sosumuzu da üzerine güzelce ilave edelim arkadaşlar. Gerçekten kahvaltıya bu yenir mi derseniz çok güzel yeniliyor arkadaşlar. Değişik bir tat. Kahvaltı olmaz derseniz de akşam yemeklerinizin yanında farklı bir menü olarak da koyabilirsiniz. Artık canınız nasıl çekerse, nasıl isterse. Şöyle gelmeye yerlerine. Çok dar kaba da yapmayın arkadaşlar. Bu pişerken biraz daha kabaracak. Üstüne kaşar da koyacak. Ben onun için biraz da geniş kaba koydum. Tabi dediğim gibi sizin eğer nüfus kalabalıksa malzeme çoğaltıp daha fazla yapabilirsiniz. Beşamel sosumuz çok güzel koktu. Sıcağıyla üzerine serince şöyle her tarafa girecek şekilde yavaş yavaş beşamel sosumuzu da üzerine gezdikten sonra şöyle üç yüz gram kaşarım var arkadaşlar. Bunu da üzerine yayalım. Ondan sonra fırınımızı yüz doksan dereceye ayarladım. Fırınımıza gönderip işlemimizi tamamlayacağız inşallah. Videomu buraya kadar izlediyseniz değerli takipçilerim, kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Beğenilere basarsanız daha çok sevinirim arkadaşlar. Beğenilerimiz bizim biraz az oluyor tıklanmamıza göre. Tabii ki eminim unutuluyor. Çünkü ben de bazı takip ettiğim şeyler var, YouTuber'lar var. Ben de bazen videoları izleyip çıkıyorum. Ondan sonra geri tekrardan giriyorum aklıma gelirse. Kaşarımızı da üzerine güzelce ilave ettikten sonra fırınımı açtım dedim arkadaşlar. yüz doksan derece fanlı ayarda.
Panlaya da pişireceğim. Hemen fırınımıza gönderelim. Hemen şöyle fırınımdan çıkarttım arkadaşlar. Gayet güzel pişti. Biraz da dinlendirdim. Çünkü kaşarlarımız eridiği için keserken de sünecek. Hafiften soğuttum ama inşallah güzel kesilir. Şöyle hamur keseceğimle keseceğim arkadaşlar. Bakalım bu iyi kesmesi. Benim dediğim gibi bıçakla pek kesmiyor. Şöyle. Şuradan burayı üçe böleceğim. Hemen orta dilimini alın arkadaşlar. Ondan sonra kenarlarını da şuradan şöyle keseceğim bozmadan inşallah. Daha sıcak buhar çıkıyor. Eğer kesmesi biraz daha kenarlar belirgin olsun derseniz arkadaşlar soğumasını tamamen bekleyin. Gayet güzel oldu. Şuradan şöyle bir çatal alıp tadına da bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar belirginliği kenarlarına biraz daha belli olsun derseniz biraz daha soğusun kaşarınız. Şöyle beşamel sosumuz da çok güzel kokuyor, sıcacık. Gerçekten arkadaşlar harika olmuş. Ellerime sağlık. Bize afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın ve dostça kalın.